Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Bitcoin nedir? Blockchain teknolojisi nedir? Bunları anlatmaya ve anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak blockchain teknolojisinden başlayalım. Blockchain teknolojisi kısaca şifrelenmiş ve değiştirilemez kayıt sistemi olarak özetleyebiliriz. Örneğin basit bir şekilde elimizde bir veresiye defteri olsun. Aynı defterde bakkalda da olsun. Ve bakkala gidip alışveriş yaptığımızda hem biz hem de bakkal elindeki veresiye defterine kayıt yapmış olsun. Veya borcumuz varsa borcumuzu sildirmiş olalım. Kayıtlar sürekli düzenli olarak tutuluyor olsun. İşte blockchain teknolojisi buna benzer. Girilen veriler yani kayıtlar eş zamanlı olarak tüm kullanıcılarda tutuluyor ve girilen veriler eş zamanlı olarak tüm kullanıcılar tarafından kontrol ediliyor. Bir kullanıcı kendi bilgilerini diğer kullanıcı onayı olmadan değişiklik yapamayacaktır. Yani biz veresiye defterinde hem bakkal hem de biz aynı işlemi yapmak zorundayız. Mesela aldığımız ürünü biz aldık diye yazmalı. Veresiye defterindeki bakkalın sahibi sattım diye yazmalı. Borç sildirdiğimizde ben borcu ödedim diye, bakkal da borcu kapattım diye yazmalı arkadaşlar. Sürekli herkes zaman eş zamanlı olarak tüm kullanıcılarda bu veriler işlenmiş olsun arkadaşlar. Ve diğer kullanıcının onayı olmuş olsun. Aynı blockchain zinciri bu şekilde. Bizde verilerimiz değiştirilemez ve güvenli bir şekilde saklı kalmaktadır arkadaşlar. Ve blockchain zincirinde bu iki tane kullanıcı değil, milyonlarca kullanıcı tarafından sağlanmakta arkadaşlar. Bunu yaparken hiçbir merkeze veya aracı kuruma kalınmamakta. Güvenli bir şekilde saklı kalınmaktadır. Maksimum on dakika işlem süresi mevcuttur. Sıra ise Bitcoin nedir? Bitcoin chain zinciri tabanlı oluşturulmuş bir sanal para, kripto paradır. Bu sistem ile aracılar ortadan kalkmakta. Yani E F T, havale, S blockchain zincirinde Bitcoin vasıtası kullanılmamaktadır. Çok cüzi miktarlar ile transfer ücreti ödemekle kolaylaştırılmış bir dijital paradır. Bitcoin toplamda yirmi bir milyon adet üretilecek, merkeziyetsiz ve sınırlı sayıdadır. Şu zamana kadarki değeri böyle uzatmıştır arkadaşlar. Çünkü bir merkezi yoktur ve sınırlı bir sayıdadır. Avantajları ise enflasyon ve çökme riskini az olması, basit, güvenilir ve izlenemez olması, geleneksel yöntemlere nazaran daha verimli olmasıdır. Transfer ücretleri ucuz ve hızlıdır. Dezavantajları ise kara para aklamaya müsaittir. Hatalar ile kaybetme riski fazladır arkadaşlar.
Kısaca tamamen özetlersek Bitcoin ve blockchain zinciri birbirine bağlıdır. Blockchain zinciri tarafından oluşturulmuş, yani blockchain teknolojisi tarafından oluşturulmuş bir sanal paradır Bitcoin ve Bitcoin ilk kripto para, yani ilk sanal paradır. Amacı da merkeziyetsiz finansı oluşturmaktır arkadaşlar. Basit ve kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.